Bir dağ köyünden çıkarak gökle toprak arasındaki bir ahenk olan müziğe gönlünü kaptırmış bir ezgi aşığı. Kırgızistan müzik eğitiminin temellerini atan büyük bir üstad. Muratbek Begaliev. Muratbek Akımoviç Begaliev, bin dokuz yüz elli beş yılının yirmi bir Haziran'ında Kırgızistan'ın Çin sınırına yakın olan Tian Shan Dağı'nın eteklerindeki bir dağ köyü Jumgal'da görkemli bir Kırgız çadırında doğarak ezgilerle geçecek hayatına başladı. Muratbek, yetiştirdiği atlarla da ünlü olan sanatçı ruhlu bir ailede büyüdü. Annesi de babası da çok iyi komuz çalıp şarkı söyleyebildiğinden küçük yaşından itibaren elinde komuz, çadırın önünde türkü söylemeye alıştı. Zaman geçince elinin maharetini kullanıp sol elinde keskisi, sağ elinde çekiciyle gecelerce çalışarak ilk komuzunu yonttu. Sonra da o komuzla köy ateşinin etrafındaki düğünlerde çalıp söyleyerek harçlığını çıkarttı. Bir gün gazetede Rusça bir haber takıldı gözüne. Haberde Bişkek'te açılmış bir müzik okulunun öğrenci seçeceği yazıyordu. Tipi altında, karda bata çıka haftalarca yürüyerek başkente varıp seçmelerin yapılacağı binadan içeri girdi. Muratbek'in o güne kadar klasik müzikten haberi olmamıştı. Ancak seçmeler için piyano çalması gerekiyordu. Geri dönmek üzereyken piyano yerine komuz çalması kabul edilince sınavı geçerek okula ilk sırada kabul edildi. Çok az kişinin girebildiği müzik okulunda önce siyah bir kutu sandığı piyanoyla ilk kez tanışarak bu enstrümana aşık oldu. Hocaların ona gösterdiği ihtimam sayesinde öyle hızlı piyano çalıyordu ki görenler inanmakta zorluk çekiyordu. Kendisine artık Moskova'nın kapıları açılmıştı. Çaykovski Devlet Konservatuarı'nda klasik müzik eğitimi alırken mezuniyet çalışması olarak yazdığı senfonik şiir bin dokuz yüz seksen üçte Piyano Bestecileri Büyük Ödülünü kazandı. İlhamını Rus ressam Karl Burlov'un Pompei'nin Son Günleri tablosundan alan eserde, içinde bolca davul, viola, kontrbas ve trombonun olduğu görkemli bir orkestrayla çalıştı ve bu eseriyle ismi genç yaşta televizyonlarda çıkmaya başladı. bin dokuz yüz doksan bire kadar orkestraları yönetmeye ve eser yazmaya devam eden sanatçı, kaybolmaya yüz tutmuş müzik enstrümanları konusundaki çalışmalarıyla UNESCO ödülünü alarak C N N, B B C ve T V beş gibi kanalların ana haberlerinde kendisine yer buldu.
Ancak Sovyetler Birliği dağılınca sayısız müzisyen arkadaşı gibi kendisi de işsiz kaldı. Elinden müzikten başka bir iş gelmeyen sanatçı uzun süre açlık çekip içi kan ağlayarak evindeki müzik aletlerini satmak zorunda kaldı. Fakirlikle geçen aylar, bağımsız Kırgızistan Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla sona erdi. iki yüz bin dolarlık çekle birlikte kendisine meşakkatli bir görev verildi. Kırgızistan Devlet Konservatuarı'nı kurmak. Moskova'daki işsiz kalmış pek çok arkadaşına tek tek telefon edip okula davet eden Muratbek Begaliyev'in bir müzik yuvası haline getirdiği konservatuvarda derslere emektar komuzuyla girip öğrencilerine yerel Kırgız müziğinin inceliklerini anlattı. Tolomuş Okeyev ve Cengiz Aytmatov'un yakın arkadaşı olan sanatçı, Aytmatov'un yazdığı Kar Leoparı'nın Soyu kitabını beyaz perdeye aktaran Tolomuş Okeyev için bu filmin müziklerini besteleyerek Hollywood'da isminden söz ettirdi. Şu anda elli altı yaşında olan ve Kırgızistan Milli Konservatuarı Rektörü olan sanatçı, Kırgızistan dağlarının esintilerini taşıyan çağdaş müzik stiliyle dünya müziğine renk katmaya devam ediyor.